Oğlum Türk Aga yine bir güncelleme getirmiş ula ya. Ula sezon 2 geldi ya. Sezon 2 şu an çekiyorum bilmiyorum ama. Neyse. Lan Türk Aga. Aa, Türk Aga aklımda kalmıştı, doğru lan. Melon Türktür güncelleme getirdi. Ben de Türk Aga diyorum lan. Türk Aga'yı çok seviyorum. Oo, bana güncelleme getirdi Melon Türktür kanka. Oo, Türk Aga sen mi geldin ya? He, ben geldim valla. Dur lan. Kanka iyi misin? Oo, senin şeyin değişmiş lan üstü. Evet kanka, Melon Türktür yaptı beni. Aslında ben Türk Aga'yım da. Ha tamam. Selamun aleyküm. Oha, Azerbaycan Aga ne yapıyorsun lan? Azerbaycan Aga gelmiş oyuna. Türk Aga bir arkaya geçer misin? Tamam kanka. Hemen şöyle Allah. Oo, Azerbaycan Aga hoş geldin lan. İyiyim kanka ya. Sen de Türk Aga'nın kardeşisin değil mi? Ha evet. Ha, bizim de Melon Azedir var. Al bununla oyna. Selamun aleyküm. Bu kim lan? Oğlum bu çok çirkin lan. Yürüsün gitsin bu. Aa. Bu ne? Bı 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 bı. Bu ne lan? Oğlum yeni güncellemede zaten bunu mu getirdi bu Melon Türktür ya. Bı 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 bı. Oo. Ne oluyor lan, arkamda da birisi var. Oha, üstümdeki ne lan? Kertenkeleye benziyor. Ama ejderha da... Ama götünü kırdım onun. Aa, üstüme çıkıyor bu. Çık lan. Allah Allah. Yürüyün. Ne güzel bir hareket yaptım lan öyle. Oğlum çok komikler ya. Dudu, neredesin lan, seni göremiyorum. Çünkü sen kör adamsın. Ben seni biliyorum, sen Rainbow Friends'tesin. Ama bizde en güçlüsü var. En güçlüsü kim lan? <laughs> Çağırın. Bu mu lan kolsuz? <laughs> Box rare box, gel lan buraya. Abi gel buraya. Ne oluyor lan burada? Bu kim? Abi o beni dövdü. Aa, ez lan onu. Ha, bizim de en güçlümüz bu. Hayırdır lan? Bu mu ne oğlum? Bunu da ev gitsin be. İlk önce şunu ezeceğim çünkü bu seni dövdü, değil mi? Evet. Aa, kafam. Ama kafam bir düzelsin. Ha tamam, kafam düzeldi lan. Öldürmüşüm hepsini bile. Ha, ölmedim ki. Aa, aa götüm. Aa, götümü kırdın. İyi olmuş. Sen benim kardeşimi dövmeme ne cesaret edersin? Aa, ikiye böldü. Aa, sıra sende. Gel lan buraya. Abi beni dövme. Ben dövmedim abi. Aa. Neyse ya. Aa, yine kafam bozuldu benim ya. Yine kafam bozuldu. Aa, sen de ezmiştin değil mi? Sen de dövmüştün onu. Abi ben dövmedim, o beni. Abi ben dövmedim vallahi, o beni dövdü. Parça. Aa, yine kafam gitti. Beni hatırladınız mı? Şibidi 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 şibidi. Aa! Lan sen de mi geldin? Yürü git. Aa! Şibidi şibidi şibidi. Ding dong, ding dong, on him. Abi dövme beni abi. Öldüm ya. Abi bak, ben seni dövme dedim sen ama beni dövüyorsun, ben seni dövmüyorum. Korkutmaya çalışıyorsun oğlum, ding dong falan falan diyorsun. Aha gitti mal.
Dur şibidi dop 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 yes yes lan yine mi sen ya? Bak bu sefer ateşini bozdum ki senin. Ya he he. O artık senin sifonuna basıyor. Ya he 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 he. Dur, aa ateşi varmış lan hala. Neyse devlete. Lan ne oldu benim ateşime? Aa! Düğmeye bastım. Bardak. Bardak mıymış lan o? Ölmedim ki ho ho. Hemen hemen sen. Sen beni tanımadın, sen beni bilemedin. Yüreğimi göremedin, kendini bilemedin. Du, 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 du. Oh! Sen beni bilemedin, yüreğim göremedin, kendini bilemedin, yamacına gelemedin, amacına her yeri karaladın. Oğlum patronumuz da öldürdü bu Spiderman mıdır, Spikerman mıdır? Nedir ya, megaymış bir de. Of, ben neyse duvara tırmanacağım ben. Benim egzersizim. Fışang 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 fışang.